Ah, ah, ah. Of. <laughs> Ne oldu lan? Korktun mu? <laughs> Of be Henri be. Ne oldu oğlum? Şimdi bunlarla mı beraber oldun ya? Ulan tam uyuyordum, kafam falan acıdı ya. Henri ne yapıyorsun ya? Oğlum şunlarla birlik olmasana. Kaç gündür pis pis şakalar yapıp duruyorsunuz. Of. İki dakikada doğru düzgün konuşamadık. Şu oyunun içinde neler yaşadım bir türlü anlatmadın bana. Of. Tamam tamam. Mızmızlanma. Amma mızmızlandın. <laughs> İki şaka yaptık. Hadi gel biraz konuşalım. Tomi, hadi sen çocuklarla biraz top falan oyna, bir şeyler yapın hadi. <laughs> Hadi gel. Hu, top sende Şirin. Evet. Hu, alın. Yeah. E kanka o artık o zaman yani hep hayatımız bunlarla geçecek değil mi? Bunlar artık yeni ev arkadaşlarımız. Vallahi Muratçım biliyorsun bazen kafan çok çalışmıyor ama gene de seni severim. Kankacım şimdi bu Kozi deneni oyunun içinden çıkartırsak bizim yararımıza olmayacak. Onun için bunlarla yaşamaya alışacağız. İyi çocuklar esasında, sen de seveceksin. Oğlum ama bunlar felaket bir şeyler ya. Böyle deli deli şakalar yapıyorlar ya. Sen falan böyle değildin. Nasıl yaşayacağız ki bunlarla bilmiyorum ki. Ya hayret. Neyse yapacağız artık. Ha evet. Arada kafam çalışıyor. Sen de ultra zeka. Ultra zeka olduğun için gittin Roblox oyunun içine girdin oğlum. <laughs> Yani inanılmaz şeyler yaşıyoruz şu anda. Bilmiyorum nasıl olacak ama onları biraz anlat bana bakayım. Oradayken de bağırıyordun. Murat Murat beni kurtar beni kurtar Muratçığım falan diye. Ne oldu? Muratçığım hiç. Geldin el alemin köpekleriyle falan bir arada oldun. Ondan sonra bana legaligo yapıyorsun.
Hadi anlat anlat, nasıldı?
<laughs> Alışırsın alışırsın. Birazcık şakacılar. Ya benden de biraz daha fazla şaka yapıyorlar ama bana da yapıyorlar yani. <laughs> Oğlum şimdi oyunun içi var ya. Oyun içi berbat bir yerde ya. Ulan böyle piksel pikselsin. Bir de o nereden bulduysam restoran oyunda girmişim. Müşteriler falan, kendimi hizmet etmekten alamadım. Daha çok kazanmam lazım. Daha çok kazanmam lazım diye hep içimden aynı şey geçti. Çıldırıyordum valla.
<laughs> Ulan kanka o zaman sen de hizmet edeceğim diye uğraşmasaydın. O kadar etkiliyor mu ki? Şu salak sulu saçma esprilerinden yapsaydın onlara. <laughs> Belki ortam soğurdu ve kaçarlardı. <laughs>
Ha, çok komiksin. Peki sen hapsini ettin mi?
He? Ne?
Zzzz, Erenköy. <laughs>
Ha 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 ha. Oğlum Henri, bakıyorum gene formundasın. Harikasın. O değil de biraz sonra gel beraber resim çekilelim, olur mu?
Aa, eyvallah kanka. Bak güzel fikir ha. Güzel bir resmimiz olsun şöyle.
Ha ama kanka yani sen çok kasıp da çok ha- hazırlanma yani. Bir hazırlık falan yapma fotoğraf için. Tamam mı? Zaten maymun gibi çıkacaksın. <laughs>
He he he. Bana bak. Pek elitist esprilerini al kendine sakla. Maymun falan diye canımı sı... E? Efendim canım. Şirincim ne istiyorsun?
Arkadaşlar, muhabbetinizi böldüm. Fakat bizim buralarda bir arkadaşımız vardı. Onu gördünüz mü? Biraz sonra oynamaya gelecekti. Tomi ile onu arıyoruz ama bulamadık.
Ne? Arkadaşları mı? Arkadaşları mı? Aa! Aa!
Vallahi Tomi hiç abartmıyormuş ha. Dediği kadar varmış. Salak bunlar. <laughs>